Hadi yavaş yavaş gidelim artık. Niloya'yı da al. Al anneciğim. Bak biliyorsun akşamları Karton Cat geliyor. Elif, şuradan bir ses geliyor arabanın arkasından. Aa Elif, Karton Cat yine orada. Elif, bu nereye gidersek peşimizde. Gel anneciğim. Gel gel gel. Hemen arabanın diğer tarafına geçmemiz lazım. Gel. Gel gel gel. Koş. İlerle sen. İlerle anneciğim gel. Gel kızım. Gel yanıma. Bakayım gitmiş mi? Aa Elif halen orada. Gel anneciğim gel. Görüyor musun arabanın arkasına bak, arabaya binecek. Gel. Gel gidelim buradan. Hadi kaçalım. Kaçmamız lazım Elif'ciğim. Nereye gidersek peşimizden geliyor. Ne yapacağız Elif? Elif görüyor musun? Geliyor. Gel buraya. Koş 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 koş. Gel anneciğim gel. Hadi arabaya binmemiz lazım. Gitmemiz lazım buradan. Abisi tut. Tut abisi, Karton Cat peşimizde. Gel. Gel anneciğim, arabaya binip gitmemiz lazım. Bak orada geliyor halen. Gel. Geç anneciğim sen bin arabaya. Hemen kaçmamız lazım ondan. İnanmıyorum, orada bize bakıyor hadi. Elif şimdi arabaya bindik, hiç korkma tamam mı? Bak orada ama bize bir şey yapamaz çünkü biz arabadayız tamam mı? Niloyan'ı da aldın değil mi? Niloya da yanında. Tamam anneciğim. O orada dışarıda baksana bizi arıyor. Ama biz arabaya girdik, saklandık. Bize hiçbir şey yapamayacak. Hiç korkma tamam mı anneciğim? Karton Cat git buradan. Bırak artık bizim peşimizi. Git de Elif. Gitsin artık. Yeter ya, bırak peşimizi artık bizim. Gel bak gel. Diğer kozbileri gördün mü sen? Gel. Bak burada gördün mü diğerlerini? Aa ne kadar çok gördün mü?
Anne.
Efendim?
Dede.
Dur dur o değil bak onlardan bizde var. Biz neyi aldık? Nerede bizim kozbimiz? Heh. Biz bunu aldık.
Anne.
Efendim gel bak. Gel anneciğim efendim.
Anne.
Efendim anne. Sen abur cuburların peşinde misin? <laughs> Onu mu alacaksın? Tamam bir tane alabilirsin tamam mı?
Anne.
Efendim?
Dit.
Evet önce dit yapacağız kasada tamam mı? Bunu beğendin mi sen Elif?
Ne?
Bunu beğendin mi?
Dede.
Onları beğendin mi? Sen onu mu beğendin? Bakayım hangisi o? Bence en güzeli bu. Elif. Bu güzel değil mi? <laughs> Ne diyor Elif? <laughs> Şeker alma anneciğim. Alma alma şeker alma.
Anne.
Efendim. Dişlerimiz çürür.
Ne?
Tamam bir tane al. Çok yemiyorsun zaten tamam mı? Ha, onu mu bırakıyorsun? Tamam. Efendim annem. Evet dit yapacağız kasada tamam mı önce? Aferin sana. Tut elinde onu. O elinde kalsın tamam mı?
Dede.
Tamam. <laughs> Efendim? Evet, dit yapacağız önce, tamam mı?
Anne.
Efendim? Yap.
Anne.
Elif. Bir gülsene anneciğim sen. Gül bir hadi.
Hayır.
Hayır mı?
Anne.
Efendim?
Hayır.